Bugün sizlerle kare savaşları oynayacağız Roblox'ta. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Woo! Lan. Ne yaptın lan sen? Ama vallahi karede biri var. What? Oha. Woo. Gönder. Gönder, gönder gelsin. Beyaz şeyi patlattın oğlum. Burada şöyle ölüyor mu? Oha ne o? Abi biri geliyor baba. Bak baba. Oo görüyorsun değil mi? Öldü geri zekalı. Oha ben uçtum. Ha böyle uçamadım lan. Red team ben savatta. Buli öldür beni. Ölüyorum ben kendim. Mezarda arkadaşlarıma savaşacağım. <laughs> Öldüm. Blue team gitti. Yeter lan. Yeter. Savaş yeteneklerinde iyi olan çocuk. Vuy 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 vuy. Lan köpek. La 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 la. <laughs> Aa! Kolum gitmiş lan. Onu görmedim. Ama vallahi bittiniz oğlum. Selamünaleyküm. Aleykümselam baba. Gel bakayım. Baba. Tamam savaşçıyım. İyi. Evet savaşçıyım gerçekten. Güzel bir site. Benim düşündüğümde siz de düşünüyor musunuz? <laughs> Tamam ben düşünmüyorum. Ben oyun oynuyorum. Bana ne gidin. Green Team bedemini kazandım. Green'i alkışlıyorum dedim. Sıkıp durmayın vallahi kafanızı keseceğim ha. Keserim ha. Keserim ha. Keserim ulan. Keserim. Kesemem. Tamam. Eee? Yellow Team that's the one down. Ne gibi bir şey olacağız? Evet telefon mu dondu? Evet sarı takım olduk. <laughs> Sarı takım olduk. Direkt roketi elime aldım yani. Bu kadar da olamaz. Koç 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 koç. Çık. La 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 la. Attı. Kırıl. Kırıl. Kır. Kırıldı. Evet ben gidiyorum. Deniz Pro bir iki üç dokuz yüz elli bin abonesi var.
Ren. Bu ne? Niye gitti bu yine? Ya şunu patlatıp durmayın oğlum. Aa. Gel lan gel. Gel gel. Ben bu oyunu biliyorum oğlum. Te, ölmüyor ya. Aa. Ben niye öldüm? Blue team. Lan mavi takıma ne oldu? Te. Yeşil. Yeşil bize saldırıyormuş. Oyunda çok değişik bug'lar var. Evet, yeşil bomba gidiyor şu an. Azıcık yeşile sıkalım. Kırıl. Kırıldı. Kırıldı lan. Kırıldı lan. Kırıldı. Burada bazı insanlar. Aa, baba. Evde internet. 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 Evet, Green Team de gitti. La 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 la. Ölmeyeceğini mi sanıyorsun sen? Aa vallahi ölmedin lan. Kaleye girdi bildiğin. Nerede? Ya abi git. Neredesin lan? Vallahi keserim kafanı. Gideceğin başka yer. Olmadı. Aa uçuyorum ben. Aha ruh hastası. Gerizekalı öldün öldün hadi bay bay. Red Team. Aa, kazandım. Aa! Kazandım. Tek dileğim her yere sıkmak. Geri geri gidiyorum. Benimle. Çık yukarı. Ama böyle de olmaz kardeşim. Onu da buraya koymazsınız. Aa çıkabiliyor mu? Gidiyorum yıldızlara hüp dezer falan. Nereye gidiyorum ben? İyice havalandı mı? Reset çekerim bak. Öldüm lan. Kaleler geri geliyor. Evet, sarı takım olduk yine. Allah'ım sen bana ya Rabbi sabır ver. Beni neden aşağıda ortaya? Benim kadın çekten tuhaf. Mavi gelmiş. Ya mavi. Mavi geliyor. Mavi aşağı indi. Mavi. Gel lan. Oğlum ben niye uçuyorum? Ha kalemiz sıçtık. Sıçtık işte. En altta doğdum. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Seni kılıcımla halledeceğim. Bunun da bir mantığı vardır. Allah sizi kahretsin. Gerizekalılar. Ben burada kaldım. Kale gitti lan. Abi kale gitti. Yellow team member eliminated.
Allah ben de burada yukarıda dans ederim adamca ya. What? Dance. Ya abi bir durun ya, dans edeceğim. Neyse bir daha yaz. Peki. Bak beni öldürmeyin bak. Öldürmeyin döverim bak. Öldürmeyin lan. Tamam gizlice yapacağım aslında gidiyorum. Teklif ediyorum. Kaçayım mı? <laughs> Bak buradan keskin nişancılık yapacağım. Şarkı ver. A M King King. Ben gidiyorum. Mavi kırmızının büyük savaşı. Döndür döndür döndür. Döndür. Hadi dans edelim. Tık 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 tık. Dans edelim. Ya bir bırak, bir sal bir sal bir sal bir sal. Ne yapacağız biz kanka? Seni öldüreyim mi? Blue. Blue. Adamlar Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bence yani güzel yaptık. Güzel oynadık. Güzel yaptık. Bazen kazandık. Bir maç kazandık. Bir maç kaybettik. Yani olması gerek. O yüzden bu videodan bu kadar olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bravo. Görüşürüz. Evet, Green Team de gitti ve bu videodan bu kadar olsun. Hoşça